FETÖ'yü de biz böyle konuşuyorduk. Hani biz konuşuyorduk, diyelim ki 5 birimlik bir şey zannedip konuşuyorduk. Misal 5 ölçü bir şey zannediyorduk. 1000 ölçüymüş. Şimdi ne dedin az önce yayının başında? Kuliste başlayan ama bununla hiç bağlantısı olmayan bir şey söyledin. Netanyahu kendisini patlatacak ama kendisiyle birlikte başka şeyler de patlatacak dedin.
Evet.
Ne oluyor? Biz şimdi bu yapının İsrail Mossad tarafından ele geçirilmemiş olduğunu iddia edebilir miyiz?
Mümkün değil.
Gaffar Yakınca?
Yani ortada bu kadar emare varken her şey olabilir, mümkün. Yani bu sorular insanın aklına gelir. Şimdi 15 Mayıs tarihli Erdoğan'ın açıklamasını hatırlayalım.
Evet.
Yani ben kendi mesleğim itibariyle hocalar nasıl kendi alanlarından iz sürüyorlar. Biz de seninle ben de biz de gazetecilik itibariyle o hep açıklamalar, izahatlar onlardan iz sürüyoruz.
Gazetecilik.
Yani kokuyu da oradan alıyoruz.
Evet.
Şimdi ben demin onun için söyledim. Devletin bilgisi bizden çok zannediyorum. Eminim yani. Çünkü istihbarat raporları hazırlanıyor, İçişleri Bakanlığı raporları hazırlanıyor. Yani Diyanet raporları hazırlanıyor. Bunlar mercek altında tutulan yapılar. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti sınırları içindeki tek egemen güç Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir.
Nokta.
Halkın iradesi de seçimle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde, hükümette ve de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tecelli eder.
İş başına gelen.
Başka da bir irade yoktur burada egemen olan. Kusura bakmasınlar. Onun üstünde de Allah-u Teala'nın takdiri vardır yani bu kadar. Ama buradaki egemenlik tartışılmaz.
Kesin.
Bayrak da tartışılmaz. Millet de. Onun için de devlet bütün bu yapılara bakar. Bunları inceler. Yani takip eder, inceler <coughs> demeyeyim. Yani bakma hakkı vardır devletin zaten.
Tabii ki.
Nasıl bize bakıyorsa RTÜK yoluyla bize bakıyor. Bizim de buna itiraz etme hakkımız olmadığına göre.
Trafiğe de bakıyor.
Trafiğe de bakıyor, ışık. Hududa bakıyor.
Hudutta da bakıyor.
Onu devlet buna yani bu kadar.
Pazarda elma armuda da bakıyor.
Bu, yani burası çok tabii olandır bu. Tabii olandır. Dünyanın her yerinde de böyledir. İnsan hayatın doğal akışı da budur yani. Şimdi burada şöyle bir şey söz konusu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasına döneyim. Diyor ki bu bir ahtapot diyor. İBB'deki yolsuzluk, rüşvet, hırsızlık vesaire çete operasyonunu kastediyor. Yani şimdi dava dosyasına dair bilgiler biz ne biliyorsak Cumhurbaşkanı da o kadar. Daha fazla bilme imkanı yok çünkü o savcılık soruşturması gizli yürütülüyor. Yani bağımsız bir yapı, savcılık öyle yürütüyor. Ama Cumhurbaşkanı'nın elinde belli ki istihbaratın, İçişleri Bakanlığı falan raporları var. Bu da doğal, tabidir yani. Onlar hepsinin başında o kişi olduğu için, Cumhurbaşkanı olduğu için bunu alır. Şimdi o ikisi arasındaki bağlantıyı kurmak da zor değil. Bizim Mercimek akıllı muhaliflere anlatamadığımız şey bu. Mercimek akıllıları anlatamıyoruz. Ya kardeşim diyorum, 3 tane adam villayı bir şirkete aldırtmış, 3.30 parayı kendi üstüne geçirtmiş. Ya Katakulli'nin daniskası. Biz bunun haberini yapmıyoruz, haberini. Biz yalan <laughs> söylemediğimize göre. Burada bir savcılık ondan sonra başlamış bu işlere.
Hayır, savcılık bir tane çakarlı araba görüyorsun.
Ben bildiğimi konuşmayayım yani. Ha.
Bakıyorsun çakarlı araba işte Murat Kapki bilmem ne AK Parti'den birisinin oğlu çıkıyor, bilmem ne çıkıyor.
Onun sevgilisine ait, onun bilmem... Ya konuşmayalım mı bunları yani?
Bunlar da düşüyor yani.
Bunları konuşmayalım mı?
Konuşmayalım mı?
Biz zaten işimiz bizim bu. Bana ne savcının ne yaptığını? Savcı ister bir sürü de haberi yapıyoruz. Savcılar gitmiyor üstüne kardeşim. Bu da oluyor. Bundan da şikayet ediyoruz. O ayrı bir konu. Bambaşka konular. Ben savcı değilim, hakim değilim. Bunu şunun için söylüyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan elindeki bilgi belli ki bir şey görüyor. Yani tabii orada siyasi öngörüsü de var belli ki. Onu da şey yapıyorum. Tecrübesi de sonuçta kaç yıldır bu ülkeyi yöneten kişiden bahsediyoruz, bir liderden. Diyor ki bu bir ahtapot diyor. İş dünyası. Ahtapotun kolları diyor. Belediyeleri uzanmış Türkiye'nin her yanına diyor ama belediyelerle bir belediye bir şey diyor. Asıl diyor bu diyor. İş dünyası diyor. Siyaset diyor. Bazı cemaatler diyor. Ve istihbarat örgütleri diyor. Bak 4 şey sayıyor. Medyayı koymamış. Küçük gördüğü için herhalde. Yani medya var biliyoruz da. Yani şey yapmamış onu. O kadar önemli bir kayda değer bulmamış yani.
Kayda değer bulmamış.
Yani iş dünyası, demek ki iş adamları var bu işe bulaşan arkadaşlar. İki, siyasiler var. Siyasiler deyince sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ni kastetmiyor. Öyle bir şey anlaşılmasın. Siyasiler diyor. Siyasiler var diyor. Üç, bazı cemaatler diyor. Zannediyorum işte bunları kastediyor. Bu kadar. Çünkü direkt üstlerine alındılar. Mavi takkiyeyi <laughs> çıkıp takıp çıktılar ya. Demek ki konu bu yani.
Lacivert.
Bunu söylüyor. Lacivert takkiyeyi pardon. Dört, istihbarat örgütleri. İstihbarat örgütleri de işte şu bahsettiğimiz yapılarla ilgili gazetelere haber oldu. Kendi içlerinden itirafçılar çıktı, söyleyenler çıktı. Dediler ki Alman BND'nin bunlarla ilişkisi var. Almanya'da BND, Alman hükümeti bunların önünü açıyor. Bizim DİTİB'in, Diyanet'in, camilerinin, teşkilatlarının önünü kapatıyor. Efendim gene Almanya'da çeşitli cemaatlerimiz var yani.
Tabii cami veriyor. Burada cami var diyor. Diyanet açamıyor.
Tabii tabii Diyanet'in önü, muhtelif taktiklerle hocam biliyorsun, muhtelif taktiklerle.
Ama evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.